Değerli Nesine Okumayanlar herkese merhaba. Günün kazandırması muhtemel maçlarıyla karşınızdayız. dört yüz yirmi kodlu Cardiff Everton mücadelesiyle başlayalım. Cardiff aslında bir toparlanma sürecine girmişti ama ligin son haftasında Watford karşısında farklı bir yenilgi aldılar. Savunma anlamında çok kırılgan oldukları kesin. Everton bu maçta gole yakın gözüküyor. üç maçtır kazanamayan Everton için de iyi bir fırsat mücadelesi olacaktır. Ben iki takımın da gol atma ihtimalini yüksek görüyorum. İlk tercihim iki buçuk üstü olacak. Oran bir yetmiş. dört yüz yirmi iki kodlu Leicester Brighton karşılaşması. Brighton için bu sezon ligde kalmak büyük bir başarı olacak. Ama deplasman performansları pek de yeterli değil açıkçası. Leicester ise son iki haftada çok basit goller yemeye başladı. Savunma anlamında bir türlü toparlanamadılar. Brighton'ın sürpriz yapabileceği bir maç olabilir. Takım bahsi e, riskli gözüküyor. Üst daha mantıklı bir tercih olacaktır. Oran bir seksen beş. Geçelim dört yüz kırk beş kodlu Lazio Milan mücadelesine. İtalya Kupası yarı final ilk mücadelesi. İlk karşılaşma Lazio'nun sahasında oynanacak. Bu hatırlatmayı yapalım. Milan'ın rövanşta avantaj sağlama, sağlamak için çok fazla riske gireceğini ben düşünmüyorum. İki takımın ligde oynadığı karşılaşmada bir bir sonuçlanmıştı. Bu maçta da dengenin ön planda olma ihtimali yüksek. İlk yarı sıfır, iki yirmilik oranıyla oldukça cazip gözüküyor. Ve son olarak da dört yüz yirmi beş kodlu Queen's Park Rangers Leeds United mücadelesi. Leeds United tekrar Premier Lig'e dönme çabası içinde. altmış dört puanla ligde üçüncü sıradalar ama bir maçında eksik olduklarını hatırlatalım. Haliyle şansları da yüksek Premier Lig için. Queen's Park Rangers'ın ligde kalma konusunda kredisi var. Bu kredi devam ettikçe ofansif oynamaya da devam edeceklerdir. Ben yine bol gollü bir mücadele bekliyorum. Oran bir altmış beş. Bu kuponda başarılar diliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.